Arkadaşlar selamlar. T Y T Coğrafya kampındayız. Atmosfer, hava durumu ve iklim. Bugün itibariyle klimatoloji konusuna geçiyoruz. Doğal sistemler içerisinde oldukça önemli, uzun süreçli bir konumuz olacaktır. Mutlaka bir ya da iki tane sorumuz burayla doğrudan veya dolaylı bağlantılı olarak çıkacaktır. Arkadaşlar ilk başlığımız atmosfer. Atmosfer nedir? Dünyamızın etrafını çepeçevre sarmış, kuşatmış, yer çekim etkisiyle gezegenimizin çevresine sarılı olan gaz tabakasına verdiğimiz bir isimdir. Atmosferimizin kalınlığı ekvatordan kutuplara gidildikçe azalır. Önemli bir notumuz bu arkadaşlar. Bununla ilgili geçtiğimizde fen bilgisi iki bin on yedi fen fizik konusu içerisinde bir soru da geldi. Burayla bağlantısı olan bir şey. Atmosferin kalınlığını etkileyen en önemli faktör sıcaklıktır arkadaşlar. Ekvator çevresinde hava daha sıcak. Gazlar genleşmiş olduğu için burada kalınlığı artıyor. Kutuplarda gazlar daha sıkışık, daha büzüşmüş şeklinde düşünelim. Burada da kalınlığımız azalıyor. Yer çekimi etkisi, ekvatordaki çizgisel hız ve savrulma etkisi de kalınlığı belirleyen faktörlerdir. En temel özelliğimiz olarak sıcaklığın altını çiziyoruz. Dünyamızın etrafını saran, kuşatan bu gaz tabakasında en yüksek oranda bulunan gazımız yüzde yetmiş sekizlik payla azot, yüzde yirmi birlik payla oksijen ve diğer asal gazlardır. Canlı yaşamının devamlılığı açısından bu gazlar oldukça önemlidir arkadaşlar. Bunun dışında atmosferde her zaman bulunan ama yere zamana göre oranı değişken olan gazlar da var ki bunlar meteorolojik olaylar, iklim olayları üzerinde çok belirleyicidir. Bunlardan birisi su buharı yani nem, biri de karbondioksittir. Su buharının yani nemin bir yerde fazla ya da az olması, oranın yağış alma durumu, yağış miktarı, sıcaklık farkı gibi özelliklerini etkilemekte. Karbondioksit gezegenimizdeki artışı ise arkadaşlar küresel iklim değişikliği, sera etkisi gibi olaylara sebep olabilmektedir. Bu açıdan su buharı ve karbon iklim özellikleri üzerinde belirleyici etkiye sahip olan gazlarımızdır. Şimdi gezegenimizin etrafını saran bu gaz tabakası arkadaşlar tek bir kattan oluşmuyor. Yukarıya doğru beş ana kattan meydana geliyor. Bu katmanlarımızın isimleri nelermiş? Troposfer bir, stratosfer iki, mezosfer üç, termosfer dört, egzosfer beş. En son dış çıkış uzaya geçiş katmanımız olarak egzosferi araba egzozundan düşünelim. Egzoz dış, en dış, en dış atımı buradan yaptık. Burada arkadaşlar yakın tarihlerde özellikle şu troposferle ilgili olarak yani atmosferin en alt katmanı ile ilgili olarak birkaç tane sorumuz oldu. En alt katmanımız aynı zamanda en yoğun olan katmanımızdır.
Atmosferdeki gazların yüzde yetmiş beşi bu katmanda bulunuyor arkadaşlar. Oldukça ciddi bir yoğunluğa sahiptir. Kalınlığı dokuz on altı kilometre arasında ifade etmiş. Yine aynı az önce söylediğimiz mantıkla ne diyoruz? Ekvator bölgesinde daha kalındır. Ekvatorda troposferin kalınlığı on altı kilometreye kadar giderken kutuplardaki kalınlığı ise dokuz kilometreye kadar düşmek. Troposfer içerisinde yükseldikçe, yükseklere doğru tırmandıkça her iki yüz metrede ortalama bir santigrat derece ne yapacaktır arkadaşlar? Sıcaklık değerlerimiz azalacaktır. Çünkü troposfer gezegenimiz yere ulaşan, yere değen ve sonra yerden geri yansıyan ışınlarla ısınıyor. Önce yer ısınıyor, ısınan hava yükseliyor. Yükseldikçe de sıcaklığı her iki yüz metrede bir santigrat derece düşüyor. Bakın arkadaşlar burada biraz bulut ve figürleri, evet resimleri konulmuş. Bu bulutlar, sonra bunlardan meydana gelen yağışlar, sis, kar, dolu ve benzeri. Ne diyoruz bunlara biz? Meteorolojik olaylar, hava olayları nerede yaşanmaktadır? Meteorolojik olaylar sadece bu katmanda yaşanmaktadır. Peki bu katmanın ne özelliği var ki? Sadece burada yaşıyoruz. Çünkü bu katman bu özelliklerin yaşanması için gerekli olan su buharının tamamına sahip olan mekandır. Dolayısıyla da bu alanda bu tür özellikleri etkin bir şekilde yaşayacağız. Yani bulutların üzerine çıktığımızda zannetmeyin ki termosfere falan geldik. Yok, oralara kadar zaten öyle özel bir uzay aracı olmadan çıkış yapamayız. Biz bulutların üstüne çıktığımızda yerden en fazla üç beş kilometre yukarıya çıkmış oluyoruz. Yine hangi katmanın içerisinde yer alıyoruz? Troposfer. Troposfer en önemli katmandır. Özellikler maddeler halinde verilip bu hangi katmanın özelliği diye sorulmuş veya öncüller şeklinde verilip hangileri troposfere ait özellik değildir, dir şeklinde sorulabilir. Burayı unutmayalım. İkinci katımız stratosfer. Stratosferdeki en önemli özellik budur arkadaşlar. Bakın burada bir katmandan bahsedilmiş. Bu katman bizim ozon tabakamız. Bu ozon tabakasının bir işlevi var. Nedir arkadaşlar? Güneşten gelen zararlı ışınları ne yapan? Engelleyen, bunların canlılara yere zarar vermesine ulaşmasını engelleyen bir nevi ne diyoruz buraya? Filtre görevi gören katmanımızdır ozon. Bu stratosfer içerisinde arkadaşlar sadece yatay yönlü hava hareketleri gözlenir. Bunları jet rüzgarları olarak da isimlendirebiliriz. Kavram olarak geçerse stratosfere ait özellik olduğunu bilelim. Mezosfer katmanı, bu ara katmanımızdaki en önemli özellik ise mezosfer. M, M. Buradan kodlayalım arkadaşlar. Meteorların parçalandığı, meteorların ufalandığı katman burasıdır. Büyük gök taşlarının yeryüzüne düşmesini engelleyen katman burasıdır. Tabii ki bazen boyut çok büyük olduğunda bu katmandaki parçalanma da yeterli olmuyor. Büyük parçalar bazen yeryüzüne kadar da inebiliyor. Ama koruyucu özelliği çok önemli.
Diğer sorulma ihtimali, sorulabilir özelliği çok olan katmanımızsa termosfer katmanıdır. Bakın termosfer katmanı içerisinde bir, şurada bir ışık dansı görüyoruz arkadaşlar. Bir ışık hareketi var. Nedir bu? Aurora ışıkları, kutup ışıkları meydana gelir. Kutup ışıklarının oluştuğu katman termosfer katmanıdır. Bir. Bu katmanda gazlar iyonlarına ayrılır. Gazların iyonlarına ayrılması da bu katmanda radyo dalgalarının iletimini kolaylaştırır. Bir takım uyduların konumlandığı katman burasıdır. Artı termosfer dedik. Term kelimesi bize neyi çağrıştıracak? Sıcaklık. En sıcak olan katmanımız burasıdır arkadaşlar. Bu katmanda sıcaklık yer yer bin santigrat derecenin üzerine çıkıyor. Ama gazların burada çok seyrek olması tabii bu ısıyı yeryüzündeki kadar hissetmemize engel oluyor. Yani yerdeki bin derece ile buradaki bin derecenin hissi daha farklıdır diyebiliriz. En son en dış katmanımız uzaya geçiş katmanı. Gaz yoğunluğunun en az olduğu, en az olduğu katman burasıdır. Geçiş katmanı olarak burayı unutmayalım. Bir de uyduların büyük oranda yine konumlandırıldığı katman da burasıdır arkadaşlar. Şu uydu fotoğrafını da burada değerlendirmiş olalım. Çok kesin sınırlar çizilmemekle beraber yaklaşık on bin kilometrenin atmosferin dış sınırı olacağı ifade ediliyor. Ama dediğim gibi burada çok keskin bir hatla çizmek, ayırmak da çok mümkün değildir. Yükseldikçe gaz yoğunluğumuz iyice azaldı. Artık buradan sonra da uzaya geçiş yapmış olacağız. Tekrar ediyorum arkadaşlar. Özellikle şu iki katmana vurgu yapalım. Troposfer ve termosfer. Bu katmanlara ait olarak ifade ettiğimiz özellikleri iyi not alalım. Buraların sorulma ihtimali yine gelebilir, yüksektir. Şimdi geçtiğimizde diğer bir nokta atmosferin etkileri. Bu etkileri yerine bazen ne yazabilir? Atmosferin faydaları şeklinde de ifade edilebilir. Bir kere arkadaşlar atmosfer içerisindeki gazlarla birlikte canlı yaşamına imkan sağlıyor, olanak sağlıyor. Yaşamımız için bu tabakaya ihtiyacımız var bir. Dünyamızı saran, kuşatan bu tabaka gezegenimize güneş ışınlarının tamamının ulaşmasını engelliyor. Aşırı ısınmayı önledi. Ayrıca yerden ısı kaybını da azalttığı için aşırı soğumayı da önlemiş oldu. Dolayısıyla gezegenimizde sıcaklığı belli bir düzeyde tutuyor. Ama tabii ki iklimin çöl olması, bulutlu, nemli, yağışlı olması sıcaklık farklarını ekstra belirlemekte. Güneşin zararlı ışınlarını koruyor. Kimdi bu koruyucu katmanımız? Ozon tabakası. Neredeydi ozon? Stratosfer içerisinde yer alan bir tabaka. Meteorların parçalanmasına yol açıyor. Meteorlar mezosfer katmanı içerisinde parçalandı. Hava olayları, meteorolojik olaylar burada yaşanıyor.
Troposfer içerisindeki neyin etkisiyle yaşanıyor bu olay? Troposferdeki, unutma burası çok önemli. Su buharının varlığı burada temel etkendir. Ve çok önemli bir faydası. Geçmiş yıllarda birkaç defa soru olarak çıkmış. ÖSYM'nin biraz mazisinde kaldı ama her zaman sorulma ihtimali olan bir özelliktir. Atmosfere giren güneş ışınları ne yapıyor arkadaşlar? Buradaki gazlara çarparak etrafa yayılıyor, dağılıyor, yansıyor. Dolayısıyla da gölgeler hem aydınlanmış oluyor hem de ısınmış oluyor. Gölgelerin aydınlanmasını ve ısınmasını sağlayan temel faktör atmosferdir. Yoksa gölge yerlerin aşırı karanlık ve aşırı soğuk olması gerekirdi. Ayrıca ışığı da sesi de yine ileten, sesin iletimini sağlayan atmosferdeki gazlar. Dolayısıyla bu tabaka hayatımızın her alanında arkadaşlar bize çok ciddi faydalar sağlıyor. Gezegende yaşamın devamlılığını sağlayan çok önemli bir doğal ortam olarak atmosferi unutmayalım. Peki son olarak bu konuda arkadaşlar hava durumu ve iklimle ilgili de kavramlar sorulara malzeme oluyor. Hava durumu ve iklimi bir tanımlayalım, bir karşılaştıralım. Aralardaki temel farklara dikkat edelim. Sevgili arkadaşlar, hava durumu ve iklim arasındaki kıyaslamada iklimde bir, geniş bir bölgede inceliyoruz. Uzun yılların ortalamasını alıyoruz. Hava durumunda ise ne yapıyoruz arkadaşlar? Dar bir alanda kısa süre içerisinde, bazen bu kısa süre gün içidir, saatlerdir. Bu saatler içerisinde bile havada ciddi değişkenlikler oluyor. Sabah günlük güneşlik, öğleden sonra bir fırtına kopuyor, akşama doğru kar boran tipi başlıyor. Gün içerisinde bile birçok meteorolojik olay izleyebiliyoruz. Atmosferdeki uzun süreli ortalamalar, burada ise günlük değişken durumlar söz konusu. Dolayısıyla iklimde değişkenliğimiz çok az arkadaşlar. Yani buranın iklimi, bulunduğumuz, yaşadığımız yerin iklimi bir yılda değişmez. Antalya'da Akdeniz iklimi var. Önümüzdeki sene okyanusal iklim olma ihtimali ne acaba desem çok mantıksız bir şey oldu değil mi? Ama bugün hava günlük güneşlik, yarın burada çok ciddi etkili yağış oluyor olabilir. Dedim ya, gün içerisinde bile çok ciddi değişkenlik izleyebiliriz. İklimden bahsederken kurak iklim, yağışlı iklim, soğuk iklim, sıcak iklim tabirleri kullanılır. Çöl kurak iklim, ekvatoral bölge yağışlı iklim, tundra soğuk iklim, savan sıcak iklim ifadeleri kullanılır. Ama hava durumunda ne yapıyorum? Güneşli hava, rüzgarlı hava, bulutlu hava, sisli hava, parçalı bulutlu hava, gök gürültülü sağanak yağmurlu hava şeklinde ifadeler kullanıyorum. Bu konuda, yani iklim konusunda inceleme yapan bilim dalımızın ismi nedir arkadaşlar? Klimatoloji, coğrafyanın alt dallarından da birisidir.
Coğrafyaya yardımcı olan hava durumu bilimine ise ne diyoruz? Meteoroloji diyoruz. Dikkat! Klimatoloji neymiş arkadaşlar? Coğrafyanın alt dalı. Meteoroloji ise buraya yardımcı bilim dalıdır şeklinde söyledik. Mesela İç Anadolu bölgesinde yazlar sıcak ve kurak geçer ifadesi iklimsel bir ifade. Bugün Ankara'da yağmurlu ve parçalı bulutlu bir hava var dediğimizde ise bu da hava durumu ile ilgili bir ifadedir. Hava durumu özellikle hangi sektördeki insanları çok yakından ilgilendiriyor dersek bilhassa denizcileri, denizleri, ulaşım sektöründe çalışanları ve ziraatle uğraşanları yakından ilgilendiriyor arkadaşlar. Ulaşım sektörü, denizcilikle ilgili faaliyetler, özellikle böyle sis, rüzgar, fırtına olayları çok etkiliyor. Aynı şekilde hava yolu ulaşımını da ciddi anlamda etkiliyor. Bazen uçak seferleri hava muhalefeti yüzünden iptal oluyor ve bir de ziraat, yani tarım. İşte bu gece don uyarısı var, dolu uyarısı var şeklinde çiftçilerin alabildiği kadarıyla ne kadar alınabilir? Tabii ki ayrı mesele ama tedbirli olunmaları konusunda uyarılar yapılmaktadır. İklim ve hava durumu arasındaki bu kıyaslamalar da önemlidir arkadaşlar. sekizinci kampımızda iklim konusuna şöyle atmosfer, iklim, hava durumu tanımlarıyla bir giriş yaptık. Bundan sonra çok daha detaylı ve derin mevzularla konumuza devam edeceğiz. Bu konuyla ilgili yarın soru kampımız olacak. Onu da kaçırmayalım. Görüşmek dileğiyle, herkese başarılar. Hoşça kalın.